Herkese merhaba. Ağustos ayında okuduğum kitaplarla karşınızdayım. Bu ay üç kitap okudum. Üçü de Ayşe Kulin'den. Ayşe Kulin'in dört kitap halinde olan e, biyografik e, tarihi romanını bitirdim. E, serinin ilki Veda'yı iki bin yirmi Eylül ayında, evet geçen yıl Eylül, bir yıl olmuş, okumuştum. E, kalan üçünü de e, bu aya sığdırdım. E, benim için de hüzünlü bir aydı. E, bu tarihi roman biraz e, beni dinlendirdi diyebilirim. Ayşe Kulin'in o güzel anlatımının akışına kapıldım. E, ve Veda'dan sonra Umut, Hayat ve Hüzün'le seriyi bitirdim. Umut'tan kısaca bahsetmeden önce serinin ilk kitabı olan Veda ile ilgili neler de- demişim birazcık ona bakalım. Eylül ayının ilk kitabı Ayşe Kulin'den Veda, uzun süredir kitaplığımda duran bir e, kitap. Dediğim gibi Osmanlı'nın son dönemleri, milli mücadelenin yeni yeni hareketlendiği dönemlerde bir konak. Bu konakta yaşayan e, Maliye Nazırı Ahmet Reşat Bey, onun bir yeğeni e, milli mücadele uğruna e, ölümü göze alan birisi. E, Reşat Bey de Osmanlı'da maliye işlerinde e, üst düzeyde çalışan bir kişi. E, Bu süreçte konakta yaşanan aşklar, çocuklar, yokluk. Serinin ikinci kitabı Umut, Hayat Akan Bir Sudur. Ee, ilk kitaptaki Ahmet Reşat, evet Osmanlı Maliye Nazırı Ahmet Reşat Bey sürgünden dönüyor. Ee, tabii bir önceki döneme göre konakta biraz daha her şey düzelmiş. Savaş bitmiş, işte Cumhuriyet'in ilk yılları. Ee, yine konakta aşklar, e, büyümüşler, e, çocuklar doğuyor vesaire. E, bu sürede e, Stera'nın e, Muhittin'le evliliği gerçekleşiyor ve kızları Ayşe dünyaya geliyor kitabın sonuna doğru. Artık Ayşe'yi okumaya başlıyoruz. E, kitabın sonunda on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk'ün ölümünde e, halkın yaşadığı, ailenin yaşadıkları e, biraz ayrıntılı anlatılmış. E, hoşuma gitti. Hatta e, o güne ait güzel ayrıntılar vardı. E, hatta bir kısmını metinle beraber okuduk. Onun da bilmesi açısından. Orayla ilgili bir şey okuyabilirim. Hemen bakıyorum. E, Ahmet Reşat'ın e, kızı Suat, yani Ayşe Kulin'in annesinin teyzesi. E, Suat'ın eşi e, Hilmi enişte e, şöyle diyor Stera'ya, yani Ayşe Kulin'in annesine. E, İşte Stara cenaze arabasının bulundukları binanın önünden geçerken ağlamaya başlıyor. Hilmi Bey, kızım dedi. Bugün gördüğüm Fransız, İngiliz, İtalyan ve Yunan bayrakları ben Ankara'ya ilk geldiğimde istasyon binasında asılıydılar. Ağlama. Bak o bayrakların yerine bizim bayrağımızı asan adamı bugün düşmanları bile nasıl saygıyla, sevgiyle teşyi ediyorlar. Ağlama, iftihar et diyor ve e, kitap son buluyor ve artık e, Ayşe'nin hayatı başlıyor. E, serinin üçüncü kitabı Hayat. Dürbünümde kırk sene. E, bin dokuz yüz kırk bir ve altmış dört yıllarını içeriyor. E, kitap e, Ayşe'nin doğmasıyla başlıyor. Ayşe İstanbul'da doğuyor. E, iki ay orada yaşıyor ve daha sonra babasının işi sebebiyle e, Ankara'ya gidiyorlar. Babası e, su müdürlüğü, yani devlet su işleri gibi su müdürlüğünde e, devlet memuru. E, bu kitapta da Ayşe'nin çocukluğu, gençliği, eğitim dönemleri anlatılıyor. Başarılı bir öğrenci. E, daha sonra Londra'ya gidiyor. E, evleniyor. Evliliğinde e, bu kitabın içinde. E, fakat evliliğin üçüncü yılında bir gün babasını arıyor, arıyor ve e, eve dönmek istediğini söylüyor Ayşe. E, daha sonra e, çocuklarıyla dönüyor. Çünkü evlendikten altı ay sonra ilk oğlu dünyaya geliyor, Mete, ve daha sonra da Ali dünyaya geliyor. Ee, başarılı bir eğitim hayatı var. Dans etmeyi seviyor. Ee, inatçı, tuttuğunu koparan güçlü bir karakter Ayşe. Babasıyla e, güzel ilişkileri, aralarındaki, aralarındaki diyaloglar güzel anlatılmış. Kendi de e, hem güzel anlatmış Ayşe Kulin. Bu hafta özellikle e, Hüzün'ü de okurken e, Ayşe Kulin'le ilgili birçok yazı okudum ve e, video da izledim YouTube'da. Sağım solum her tarafım <laughs> Ayşe Kulin oldu. E, gerçekten babası onu tek e, anlayan kişilerden biri. Tabii ki annesini sevmiyor değil, seviyor ama babasıyla hep bir e, ilişkisi daha özel ve e, ilk önemli şeylerini hep babasıyla paylaşıyor. E, güzel, heyecanlı bir hayatı var ama e, mutsuz oluyor ve e, Ankara'ya evliliğini bitirip iki çocuğuyla beraber e, Ankara'ya gidiyor ve diğer kitap başlıyor. Ve son kitap Hüzün, Dürbünümde kırk sene, bin dokuz yüz altmış dört ve seksen üç yılları arası da yaşananları anlatıyor Ayşe Kulin. E şimdi o ilk kitaptaki büyüklerden kayıplar oldu, ölümler oldu, büyüdüler. E, Ayşe ve kuzenleri var, e, çocukları var. Ayşe e, Ankara'ya dönüyor. Bu arada Ayşe baba tarafı Boşnak, anne tarafı da Çerkes ve kırk bir doğumlu kendisi de. Ankara'ya gidiyor ve İşte ufak tefek iş denemeleri oluyor. Yeni bir aşka yelken açıyor. Ee, Eren'di galiba. Bak unuttum şimdi. Ee, Eren'le beraber bir gün Londra'ya gitmek istiyorlar. Ee, Ayşe Kulin de yeni boşanmış olduğunu, bunu babasına söylediğinde çok üzüleceğini, bu teklifle babasına gidemeyeceğini söylüyor. Ee, sevgilisi de evlenelim o zaman diyor ve e, yeniden evleniyor Ayşe Kulin. E, evlendiği gibi bir erkek çocuğu oluyor. E, Selim oluyor sanırım önce. E, daha sonra da Kerim dünyaya geliyor. E, yani dört erkek çocuğu sahibi Ayşe Kulin'in hayatı e, çok heyecanlı ve e, inişli çıkışlı, sıkıntılı ilerliyor. E, Mete Ali, Kerim Selim, evet. Kerim önce, Selim sonraydı galiba. Karıştırabilirim çünkü kişiler de birbirine girdi ve her kitabın başında da o soyacı bölümü şöyle de gösteriliyor açıkçası. Ayşe Ankara'da evleniyor, bir çocuğu oluyor ama eski eşiyle ve çocuklarını alıp verme, velayet derken birçok problem yaşıyor. E, mahkemelerde uğraşıyor, hamile hamile mahkemelere gidiyor. E, biraz e, çocuklarının babası tarafından ve babasının ailesi tarafından biraz e, kötü duruma sokuluyor Ayşe. E, neyse çocuklar büyüyorlar. E, tabii büyüdükçe çocuklar da babalarının ne kadar zor bir baba olduğunu farkına varıyorlar. Babalar, e, affedersiniz, çocuklar e, yurt dışında okuyor. O arada iki çocuğunu büyütüyor e, Ayşe. E, Ayşe'nin tabii ki paraya ihtiyacı var. E, Babaları, ilk iki çocuğunun babası çocuklara herhangi bir maddi destek yapmıyor. Hem onlara hem geri kalan diğer ikinci evliliğinden olan çocuklarına da bakmak zorunda ki o evliliği de bitiyor ve her şeyi üstleniyor. İşte babası rahatsızlanıyor, birkaç sıkıntı oluyor ve büyük bir yük biniyor Ayşe'nin üzerine. Orada işin reklamcılıkla, reklam yönetmenliği yapıyor. İşte iyi paralar kazanıyor, biraz toparlıyor kendini. Ee, ama genel olarak Ayşe Kulin evet çocuklarına bağlı, onlar için elinden gelen her şeyini yapmış ama e, evlilikleriyle ilgili hep bir e, sıkıntı olmuş. İkinci evliliğin bittikten sonra da e, kısa bir süreliğine bir sevgilisi daha oluyor. Ee, ve Ayşe Kulin'in bu birkaç gündür izlediğim videolarında özellikle söylediği e, ve hayatındaki en büyük şansının olduğu e, konuyu şöyle dil, dile getiriyor. Ben diyor e, anneannemin Tabii karışabilir. Evet. Anneannemin annesi ve babasını gördüm. Yani Osmanlı'yı da gördüm, Cumhuriyeti de gördüm. Ee, Osmanlı'nın Cumhuriyet'e geçişi, e, ailesinin durumu onları çok anlatıyor. Gerçekten çok güzeldi. Özellikle okumanızı öneriyorum. Ayşe Kulin'i bir böyle kendi hayatını e, anlatırken dinlemeden önce mutlaka okuyun. E, dinlerken de e, yazdığı kadar anlatımı o kadar güzel ki bildiğim şeyleri dinliyorum ama hala böyle bir beni heyecanlandırıyor. O kadar güzel sözcüklere döküyor ve o kadar güzel anlatıyor. Bu kitabın sonuna doğru da e, Ayşe Kulin'in babası e, rahatsızlanıyor. İşte babası hastanedeyken annesiyle beraber babasına bakıyor. Aralarındaki o özel anlardan çok bahsetmiş. Çocuklar büyümüş, askerlik çağına gelmiş. E, Mete ve Ali e, babaslarıyla ipleri kopartıyor. Babalarından zorbalık görüyor maalesef çocuklar ama dört kardeş birbirlerine çok bağlı, çok güzel anlar geçiriyorlar. Ee, öz, yani ilginç bir hayat hikayesi var ee, gerçekten Ayşe Kulin'in. Ee, hani kitabı okurken evet bu, bu kişinin hayatını öğreniyorsunuz ama arka planda o dönemin tarihiyle ilgili de çok önemli bilgilere sahip oluyorsunuz. Ee, birçok bildiğiniz şeyi hatırlıyorsunuz, bilmediklerinizi öğrenip kat kat üstüne koyuyorsunuz diyebilirim. Ee, çok keyif aldığım bir seri oldu benim için. Ee, ben de bu arada aklıma gelmişken anneannemin annesini gördüm. Ee, ama herhalde ben sekiz on yaşları arasındayken vefat etti yanılmıyorsam o da. Ee, keşke biraz daha büyük olsaydım, biraz daha böyle bir şeyleri konuşup sohbet etme şansım olsaydı. Ee, bu kitabın bana öğrettiği de e, en yakın zamanda e, her e, bir araya geldiğim büyüklerden eskiyle ilgili özel anlar, özel hatıralar, anılar alıp e, sesli kayıt oluşturup onları küçük küçük notlar halinde e, ileride e, çocuklarımın okuması için e, hazırlamak istiyorum. Ağustos ayı bitti, Eylül ayı okullar başladı. Evde bir sessizlik, e, sessizliği dinliyorum, dinleniyorum. E, Eylül ayı sonunda, Eylül ayında okuduğum kitaplarla e, görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.